Merhaba, Kültür Yahu kanalına hoş geldiniz. Hafta sonu tatilini nasıl değerlendiriyorsunuz? Peki ya, bu iki günün neden var olduğunu hiç düşündünüz mü? Sanayi devriminin ilk yıllarında işçiler için hafta sonu diye bir kavram yoktu. Hatta neredeyse her gün çalışıyorlardı. Dinlenmek, keyif almak, aileyle vakit geçirmek. Tüm bunlar sadece birer hayaldi. Ama bu durumu değiştiren bir kişi vardı. Henry Ford. Evet, doğru duydunuz.
Hı.
Arabalarıyla tanıdığımız Henry Ford, sadece otomotiv endüstrisinde değil, modern iş dünyasında da büyük bir devrim yaptı. bin dokuz yüz yirmi altıda Ford, çalışanlarına haftada beş gün çalışma ve iki gün tatil uygulaması getirdi. Peki, neden böyle bir karar aldı? Çünkü Ford, insanları sadece iş gücü olarak değil, aynı zamanda tüketici olarak da görüyordu. İnsanlar boş zamanlarında araba sürmeli, alışveriş yapmalı ve daha fazla harcamalı diye düşünüyordu. İşte bu zekice hamle, işçilerin hayatını kökten değiştirdi. Sadece fabrikada daha verimli çalışmakla kalmadılar, aynı zamanda sosyal hayatlarını zenginleştirdiler. Bu uygulama kısa sürede tüm dünyaya yayıldı ve günümüzün hafta sonu tatili haline geldi. Yani, bir sonraki hafta sonunuza çıkarken Ford'a bir teşekkür etmeyi unutmayın. Modern dünyamızın en büyük icatlarından biri belki de hafta sonudur. Hafta sonunun nasıl ortaya çıktığını öğrendiyseniz ve daha fazla ilginç hikaye duymak istiyorsanız, Kültür Yahu kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.